Efendim?
Dinliyorum efendim.
Semih, selamette misin?
Sağ salim boğaza giriyoruz efendim. Bütün önlemlerimizi aldık.
Senin aldığının üstüne ben de aldım. Liman güvende. Gevşek aranacak, merak etmiyorum.
Siz de aldıysanız daha rahat efendim. Sıkıntısız sokarız.
Eğer sıkıntı olursa yakarsınız boğazı.
Yakarız.
7 düvel benden haber bekliyor. Kulağım sende. Ergun.
Buyurun Bekir Bey.
Bu gemide ne olduğunu bir benim adamlarım, bir senin adamların biliyor.
Sıkıntı çıkmayacak Bekir Bey. Liman sizin eviniz.
Mal inene kadar beraberiz. Ondan sonra dünyanın istediğin yerinde senin yeni evlerin olacak. Seni yukarıda misafir edecekler.
Teşekkür ederim.
Evlatları nasıl gelmiş?
Ne durumdasın?
Gemiler seyirde, liman güvende.
Doğrudur. Da ben seni sordum.
Ha, doktor ne yerse yesin demiş. Ne o?
Küba'dan getirttiğim ilaçlar.
Ne oğlum bunlarla uğraşacağına?
Baba. Söz verdin. İçeceksin.
Benim ilacım gemiler. Onlar yüzdükçe ben yaşarım. Sen hiç merak etme.
Komiserim, şu gemideki adam var ya Semih Karan. Ya operasyon bitene kadar inmezse biz girecek miyiz içeri?
Volkan bana bir tane zencefilli çay.
Emredersin. Paşam iki tane olsun.
Saffet ne dedin sen? Gemiye girecek miyiz?
Evet komiserim.
Oğlum sana aksiyon
Komiserim?
Gel Ergun.
Arkadaşlarla konuştum. Limanda olağanüstü bir durum yok. Merak etmeyin.
Alo. Semih. Özlemiş misin İstanbul'u?
Özlememek mümkün mü Demiray Bey? Hele bir hayırlısıyla ayağımızı karaya basalım. Sizin de yüzünüzü kara çıkartmayalım. Ben doya doya tadını çıkartacağım İstanbul'un. Emredersiniz. Haber vereceğim. Bir durum olursa ben kaçacağım. Sea Diver hazır mı?
Hazır Semih Bey.
Deniz Kızı dosyasını devredeceksin.
Umarım dosyayı düzgün tutmuşsundur.
MKC komiser gemiye limanda müdahale edecekmiş.
Hareket başlıyor.
Organize bir deniz aslanı konuşuyor. Konteynerların arasından gemiye doğru araç yaklaşıyor. Müdahale etmek için emir bekliyorum. Tamam.
Kim o lan? Ha? Volkan kim o?
Komiserim Barca komiser.
Ne? Telsiz ver, telsiz ver. Oğlum beni duyuyor musun? Ha? Beni duyuyor musun? Her şeyi berbat edeceksin. Çık oradan!
Semih Bey!
Polis! Ateş edin! Yaklaştırmayın! Hadi indirin şunu.
İn aşağı, inin.
Komiserim ne yapıyorsunuz?
Bekir Bey, benim adamlarımdan çıkmaz. Bizden değil ihbar.
Semih, o mal yakalanmayacak. Çapayı çek, gemiyi açığa doğru sürükle.
Sahil güvenlik müdahale eder.
Açıl, açıl, uzaklaş, uzaklaşabildiğin kadar uzaklaş. Eğer önünü keserlerse onlarla birlikte gemiyi batır.
Emredersiniz efendim. Çek çapayı açığa sürükle.
Ama Semih Bey.
Çek çapayı! Hemen!
Barca'yı oradan uzaklaştırmıştık. Peki kim bu?
MKC. Bu yılanın iki başı var. Birinin adı Barca, diğerinin adı MKC.
Ayağımıza çok basıyorlar. Bu adamlar bizi bitirecekler.
Sakin. Sakin. Hele bugünü atlatalım. Ben bunların ikisinden de sonsuza kadar kurtulacağım, merak etme.
Hayırdır, çatışasın mı geldi ha? Korkardın sen.
Seni ben öldüreceğim.
Lastiğime niye sıkıyorsun oğlum?
Dua et kafana sıkmadım.
Sen kimin adamısın lan? Sen kimin adamısın? Söyle bakayım bana.
Benim işime bir daha karışma.
Tırstığın için adamı kaçıracağız oğlum. Senin yüzünden.
Sen de almasan adam kucaktaydı.
Eğer gelmesem kaçacaktı. Kaçma planı olmasa sağ kollarını bindirmezler gemiye. Harbiden lan. Bildiğin şeylerden bahsetsene biraz bana. Arsa, alım, satım falan.
Sen ne biliyorsun ha? Balık ekmek satacak adamı teşkilata kovboy yap. Düzgün sık, düzgün. Devletin mermisi.
Doğru. Biz devletinkiyle sıkıyoruz. Sen mermini evden getiriyorsun. Nereden indiriyorsun parayı söylesene bana. Biz de bilelim.
Ne diyorsun lan sen? Ha? Bir tane kanunsuz işimi bul, o gün polisliği bırakacağım.
Bulursam söz mü?
Gemiyi sürükleyecekler.
O da senin suçun. 10 saat dışarıda bekliyorsun.
Sen bir doktora anlatsana şunu ha. Bir adam var ne olursa ondan biliyorum desene.
Çıkabiliyor muyum gemiden? Hazır efendim, baş altını inelim.
Batıracaklar, mal gidecek ya. Kaptan sende, adam bende.
Sen kim? Adamı almak kim? Aç kapıyı aç! Sen kim, adamı almak kim?
Sık. Sık. At silahını emir kul der yırttırırım seni. Motorları kapa.
Komiserim.
Senin için attığını vuruyor diyorlar komiser. Hadi bakalım.
Bırak adamı.
Tek şansın var. Yoksa adamın ölür. Daha çok görüşeceğiz. Merak etme.
Komiserim tüple kaçtı.
Gel. Gel tut tut tut. Bastır bunu. Bastır, bastır, bastır.
Sıksaydınız vururdunuz komiserim. Vallahi billahi ben korkmamıştım.
Tamam.
Korkmamıştım ki.
Komiserim iyi misiniz? Ambulans yakında. Anons ediyorum.
Gelsinler, çabuk gelsinler.
Hemen komiserim.
Benim için sıkmadınız değil mi siz?
Tamam Volkan, bir sus, bir sus.
Demir atıldı, motorlar kapalı. Söyleyin sahil güvenlik yanaşsın gemiye.
Komiserim, iyi misiniz?
Var mı kimsede zayiat?
Sadece Volkan yaralı komiserim. Başka ciddi bir şey yok.
MKC ne yaptı kaçanı?
Bilmiyorum komiserim.
Yani. Adamın başında dur.
Emredersiniz.
Nasıl oldun birader?
Sağ olun komiserim, iyi iyi.
Semih Karan nerede?
Senin yüzünden en iyi adamım ölüyordu.
Sana kaptana sen git dedim.
İnsana karışma dedim.
Eğer karışmasam elini kolunu sallayarak kaçacaktı.
Ha, karıştığında kaçmadı değil mi? Senin yüzünden bütün kartel ayaklanacak şimdi beyinsiz herif.
Adamı sen kaçırdın.
Malı kurtaracaktım.
İşi gücü mal. Kendi hesabına mı satıyorsun lan sen bunları?
Seni öldürürüm.
Nasıl olacak o iş? Denesene.
Bir daha karşıma çıkma.
Bir daha işime karışma.
Komiserim, Yüksel amirim istiyor.
Hangimizi?
Hangisini amirim? Küfür ediyor.
Ne oldu böyle Semih?
Bekir Bey,
Sorunun cevabını biliyorsan anlat. Boşboğazlık yapma.
size öldürelim dediğim polis, bir de MKC.
Saçma sapan konuşma. Daha önce beni dinlemeden denediniz. Ne oldu? Barca'yı daha da delirttiniz.
Efendim, emredin ikisini de öldüreyim. İkisinin de...
Semih! Sen daha şimdi bu adamlarla çatışmadan gelmedin mi? Geldin. Aynı günün akşamı gidelim sıkalım bu adamların kafasına, öldürelim. Bizim yaptığımız iyice belli olsun. Bayrak sallayalım biz yaptık diye. Organizenin en meşhur polisini öldürmekle, onu kahraman yapmaktan başka eline hiçbir şey geçmez. Bir de bütün teşkilatı üzerimize sıçratırsın, o olur.
Yeter tamam. Polis sonra. Ortakları benden bunun hesabını sorar. Bu hata beni götürür.
Ben bakayım baba. Ben açayım mı?
Alo. Dinliyorum. Ben gelip de yüz yüze anlatsam. Ama bakın bu bizi bitirir. Bunun başka bir çaresi yok. Nasıl? Anladım. Peki hemen mi?
Interpol devreye girmeden diğer gemilerin batırılmasını emrettiler.
Fıttırdı bunlar herhalde.
Zarar?
Biz üstleneceğiz.
Baba, direnelim bak, dile kolay. 300-400 milyon dolardan bahsediyoruz.
Akşamı görmeden yedi sülalemizi öldürürler.
Baba bak iyi düşünelim, altından kalkamayız.
Bekir Bey.
Alo. Bekir Azan konuşuyor. Diğer gemilerin hepsini batır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.